Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekno Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuzda biriktirmiş olduğunuz ton coinleri nasıl borsa cüzdanınıza atarsınız onu göstereceğim. Bir önceki videomda zaten ton coin'i kazmak için neler yapmamız gerekiyordu. Havuz oluşturma, cüzdan oluşturma, hiveos üzerindeki ton coin'in ayarlarını göstermiştim. Bu ayarları bilmeyen arkadaşlar bir önceki videomu izleyebilir ve bu tarzda bilgilendirici videoların gelmesini ve buna ilk siz ulaşmak istiyorsanız da kanalıma abone olup beğenip altına yorum atabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu sorabilirsiniz veya bizim yapmış olduğumuz yanlış şeyleri düzeltebilirsiniz. Olumlu eleştirilerde bulunabilir ve bizim kendimizi düzeltmemizi ve size daha faydalı hale gelmemize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde konuya geçiyoruz. Şu an karşınızda görmüş olduğunuz havuz ekranımız. Havuz ekranında balance yazdığımızda yazdım. Hatta tekrar şöyle göstereyim. Ne kadar ton coin'imizin biriktiğini görüyoruz. Birikmiş olan bu ton coin'lerimizi nasıl cüzdanımıza atarız? Hangi cüzdanımıza? Chrome üzerinden açmış olduğum cüzdanımı göstereyim. Şu an Chrome üzerinden açmış olduğum cüzdanımda sadece yarım diyelim. Yarım ton coin kalmış. Dün 27 tane göndermişim. Videoyu çekerken de dün 27 tane vardı zaten arkadaşlar. Şimdi biz gelelim bu ton coin'leri withdraw diyelim, gönderelim. Burada bize diyor ki bu kadar ton coin'e sahipsin ve bunu gönderirken şu kadar işlem ücreti alırım. 0.02 fee ücreti alırım diyor. Ve karşıya gidecek olan 0.809 diye devam eden yer. Yani ben buraya 1.8 yazarsam yeterli oluyor. Bunu da enter'a bastım. Talebiniz onaylandı dedi. Şimdi biz soğuk cüzdanımıza Chrome üzerinden geleceğiz ve burayı yenileyeceğiz. Bakacağız. Hem ne kadar sürede geliyor onu da görmüş olacağız arkadaşlar. Biraz bekleyelim derken geldi. Hani bir 10 saniyede falan geldi herhalde. Çok da öyle bekletmedi. Burası hızlı bir işlemmiş. Şimdi burayı hep birlikte gördük arkadaşlar. Şimdi buradaki soğuk cüzdanımızdan biz bu ton coin'leri nasıl borsa hesabımıza atarız? Borsa hesabı konusunda da arkadaşlar hangi borsa hesabını kullanmak istiyorsunuz? Toncoin'e girdikten sonra aşağıda hangi borsalarda çalıştığı gözüküyor. Bunu Market Cap'ten görebiliyorsunuz. Ben burada OKEx kullanıyorum. Çünkü başka coinlerde de OKEx kullandığım için şu an bana o yakın. Ama Gate.io da bilindik ünlü borsalardan birisi ve aşağıdaki borsaları zaten görüyorsunuz. Burada size Hoşunuza giden, size yatkın olan borsayı seçebilirsiniz. Bu sizin kendi elinizde olan bir şey. Ben giriyorum kendi OKEx'ime. Şurada gözüküyor arkadaşlar. Toncoin 27 tane Toncoin'i ben buraya göndermişim. Ve o 27 tane Toncoin'i dolara çevirmişim. 67 dolar etmiş. Oradaki görmüş olduğunuz Toncoin, dünkü 27 tane Toncoin. Ve bu 67 doları da daha sonra çekmişim. Burada görmüş olduğumuz şeyler bunlar. Şimdi burada ne yapacağız? Biz buraya Toncoin'i yatıracağız. Bu cüzdanımıza, bu borsa hesabımıza yatıracağız. Bunun için varlıklar, OKEx'te varlıklar kısmına tıklıyoruz. Para yatır diyoruz arkadaşlar. Para yatır dedikten sonra para birimini seçeceğiz. Arama kısmına ton yazdığımızda direkt Toncoin to Open Network geliyor. Buna tıklıyoruz. Tıkladığımızda hatırlatmayı Türkçe şekilde yazmış. Yatırımlarınızın güvenliği için lütfen kullanmak istediğiniz ağın Toncoin olduğunu onaylayın diyor. Devam. Toncoin ton dedik. Bunu bir daha göstermesine gerek yok. Aynı olayı tekrar yazmış zaten. Şimdi biz buraya şu adresimize Toncoin'i göndereceğiz. Ve bunu gönderirken de bizden şu ayrı bunu istiyor arkadaşlar. Bu istediği açıklama kısmı. Biz bunu, bu adresimizi, bu benim kendi adresim. Tabii siz bu kendi adresinizi yapacaksınız buraya. Adresinizi kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra Chrome üzerindeki soğuk cüzdanınıza geliyorsunuz. Göndereceğiz. Send'e tıklıyoruz. Nereye göndereceğiz? Az önce kopyalamış olduğumuz adresi. Sonuna ve başına bakıyoruz. Sonu XXF4A8, XXF4A8 burada. Şuradaki rakamı görmeyin. Çünkü bu açıklama kısmına yazacağımız rakam ki şurada da belirtmiş. Kopyala yaptığımız halde de zaten burayı almamış. Yani sistem kendi ayarını aslında kendi yapıyor. Ve bu kodun başına da bakalım şimdi. Başındaki de neydi? Şöyle yapıştıralım. Başına hemen şöyle hızlı bir şekilde geliyoruz. EQB aynı şekilde açıklama kısmı burası. Ne kadar göndereceksin diyor. Ne kadar vardı? 2.3 varmış. 2.3'ü gönderelim. Küsuratı büyük ihtimal fee'ye gideceği için o küsuratını yazmayacağım. 2.3'e basıyorum arkadaşlar. Send to ton bastım. Bu kadar fee keseceğim dedi. Onaylıyor musun dedi. Bu adrese gönderiyorsun dedi. Bu adresi tekrar şuradan kontrol ediyorum.
Doğru olduğundan emin olduktan sonra send to ton diyorum. Benden buraya koymuş olduğum şifremi istiyor. Şifremi yazıyorum ve diyor ki lütfen bekleyin. Lütfen bekliyoruz. Bu noktalı yazdığımızda kabul ediyor mu onu da göreceğiz arkadaşlar. Daha önce noktalı yazmamıştım ben. Şu an ilk defa noktalı yazdım. Biraz bekleyelim bakalım gidecek mi? Evet. Buradan coin düştü. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi. Buradan gönderme işlemini gerçekleştirdi. Ağın yoğunluğuna göre OKEx borsasına düşmesi 5 veya 10 dakika sürebiliyor arkadaşlar. Dün benim yapmış olduğum işlemde o kadar sürmüştü ortalama olarak. Buraya varlıklarım kısmına zaten tıklayarak da bakalım. Varlıklar zaten bizim normal olan CFI'miz vardı. Başka da bir şeyimiz yok şu an burada. <clears throat> Biraz bekleyelim bakalım gelecek mi bir şey. Toplam bakiye 127. T yazdığına bakmayın dolar. USDT'nin T'si bu. Sayfayı da yenileyebiliriz. Hala aynı. Burada videoyu biraz durduralım ve kaç dakika sonra geldiğini söyleyelim.
Arkadaşlar yaklaşık olarak 10 dakika kadar bekledikten sonra Toncoin'imiz buraya gelmiş oldu. Ne göndermiştik? 2.3 TONCOİN göndermiştik. Aynı şekilde geldi. Bu Toncoin'i gönderirken fee ücretlerimiz gerçekten çok düşük. Küsuratlı Toncoin'lerle kestiği için düşük fee ücretleriyle Ethereum'daki gibi havuzlara vermiş olduğumuz büyük fee ücretleri burada yok. Ve şu an hala karlılığını devam ettirmekte. Hala Ethereum'un üstünde bir karlılığı var arkadaşlar. Ben ilerleyen günlerde da sürekli videosunu çekeceğim. Düşüyor mu, artıyor mu karlılık oranlarımız diye. Şu an karlılığımız yüksek. Coin'in miktarı düştüğü halde yüksek. Çünkü Ethereum'un da fiyatı düştü. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Toncoin'i borsa hesabımızdan nasıl atmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Bu bilgilerin size yararlı olduğunu, size faydalı olduğunu, size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız bu tarz videoları yapmama teşvik etmeniz açısından kanalıma abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilir, videolara like atabilir, yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar, iyi günler.